Sosyal Bilgiler Dersliği kanalından hepinize merhabalar. Bugün Milli Eğitim Bakanlığı'nın Haziran Çalışma Paketi'nde yayınladığı Artvin sorularını sizlerle beraber çözeceğiz. Bundan sonra da diğer illerin soru çözümleri geleceği için derslerimizi kaçırmamak adına kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Artvin sorularında 30 soru olduğu için bu dersi ikiye böleceğiz. Eğer 30 soruyu hepsini bu derste çözersek çok uzun süre alacağı için bu dersimizde 15 tane Artvin sorusunu çözeceğiz. Hazırsanız hemen birinci sorumuzla başlayalım. Birinci Dünya Savaşı sonunda imzalanan Mondros Ateşkes Anlaşması ile ortaya çıkan tehlikeli durumu ilk olarak görüp milletin dikkatini çeken Mustafa Kemal'dir. O Amasya Genelgesi'nde vatanın bütünlüğünün ve milletin istiklalinin tehlikede olduğunu söylemiştir. Erzurum Kongresi'nde milli sınırlar içinde vatanın parçalanamaz bir bütün olduğunu bütün dünyaya ilan etmiştir. Vatan savunmasını her şeyin üzerinde tuttu. Sakarya Savaşı sırasında vatanın her karış toprağı vatandaşın kanıyla ıslanmadıkça terk olunamaz diyerek bu konudaki kararlılığını ortaya koydu. Vatanı için her şeyini feda etmeye hazır olduğunu şu sözlerle açıkça ifade etmiştir. Yurt toprağı, sana her şey feda olsun. Kutlu olan sensin. Hepimiz senin için fedaiyiz. Fakat sen Türk milletini ebedi hayatta yaşatmak için feyizli kalacaksın. Metinde verilen bilgiler değerlendirildiğinde Mustafa Kemal'in kişilik özelliklerinden hangisine ulaşılamaz? Şimdi baktığımız zaman zaten vatanı için çırpınan bir kişi bu sözleri söyler, vatanseverliğine ulaşabilirim. Cesaretli olduğuna vatandaşın kanıyla her taraf sulanmadıkça terk edemeyiz demiş. Yani gerekirse hepimiz öleceğiz demiş. Bakın sana her şey feda olsun cümlesinden de rahatlıkla cesaretli olduğunu anlıyorum. İnkılapçılık ne demekti? Yenilik demekti. Peki vatanı düşmandan kurtarmadan yenilik yapabilir misin? Tabii ki hayır. Kararlı olduğunu da zaten yukarıda bakın kararlılık cümlesinden rahatlıkla anlayabiliyorum. Ulaşılamaz olan C şıkkıdır. İkinci soru 23 Temmuz 1919'da tek katlı bir ilkokul salonunda Doğu illerini temsilen 62 delegenin katılımıyla toplanan Erzurum Kongresi'nde tarihi kararlar alınmıştır. Alınan kararlardan bazıları şunlardır. Her türlü yabancı işgal ve müdahalesine karşı millet birlik içinde kendini müdafaa edecektir. Bakın birlik içinde. Kuvayi Milliye'yi etkin, milli iradeyi yani irade-i milliyeyi hakim kılmak esastır. Arkadaşlar şu cümleyi görürseniz eğer üstü kapalı bir şekilde, daha doğrusu üstü kapalı da değil açık bir şekilde milli egemenlikten bahsedildiğini rahatça anlıyorum. Manda ve himaye kabul olunamaz. Bu cümleyi de görürseniz bizim amacımızın tam bağımsızlık olduğunu bilmeniz gerekiyor.
Milli Meclis'in derhal toplanmasına ve hükümet işlerinin meclisin denetimi altında yürütülmesine çalışılacaktır. Meclisin denetilmesi gerektiğinden bahsediyor. Şimdi bu kararlara göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Bölgesel kurtuluşu amaçlayan kararlar alınmıştır. Şimdi kararlara baktığım zaman biz bu kararların bölgesel değil, ulusal kurtuluşu amaçladığını anlayabiliriz. İsterseniz diğer şıklardan devam edelim. Milli bağımsızlık ve milli egemenlik amaçlanmıştır. Manda ve himaye kabul olunamaz cümlesiyle milli bağımsızlık, irade-i milliyeyi hakim kılmak esastır cümlesiyle milli egemenlik amaçlanmıştır. Demek ki B şıkkına ulaştım. Kayıtsız ve şartsız milletin istiklali hedeflenmiştir. Zaten manda ve himaye kabul olunamaz cümlesiyle rahatlıkla bunu anlayabilirim. Ulusal bir meclisin oluşturulması kararlaştırılmıştır. Bakın burada ne diyor? Milli meclis derhal toplanmalıdır diyor. Demek ki D şıkkına da ulaştım ama ulaşılamayan A şıkkıdır. Üçüncü soruya geliyoruz. Tam bağımsızlık memleketin iç ve dış politikasında askeri ve hukuki konularda yabancıların müdahalesine izin vermeden karar alabilmektir. Bu tanıma göre Sivas Kongresi'nde alınan kararlardan hangileri tam bağımsızlık kavramıyla ilişkilendirilebilir? Ben biraz önceki soruda sizlere ne dedim? Manda ve himaye kabul edilmeyecektir cümlesini görürseniz aklınıza direkt tam bağımsızlık gelecek. Demek ki birinci öncülümüz tam bağımsızlıkla alakalıdır. Bir olmayan varsa silerim. Bu tarz emin olduğunuz öncüllü sorularda eleyerek gidebilirsin. C şıkkından kurtuldum. İrade-i Milliye gazetesi çıkarılacaktır. Gazete bağımsızlıkla alakalı bir durum değildir. Kamuoyu oluşturmakla alakalıdır. Yani 2 olmayacak. Şıklarda 2 olanı sildim. B şıkkı, C şıkkı ve D şıkkı gitti. Zaten yalnız birimiz kaldı. Temsil heyeti vatanın bütün temsil edecektir de tam bağımsızlıkla alakalı olmadığı için 3'ü de alamıyorum. Cevabım A şıkkıdır. Dördüncü soru. Birinci Dünya Savaşı'na katılan Avrupa ülkelerden Almanya, İngilizlerin elindeki sömürgeleri ele geçirmek için Osmanlı'nın jeopolitik konumundan ve halifenin dini nüfuzundan yararlanmak istemiştir. İngiltere, sanayi inkılabını ilk gerçekleştiren ülke olan İngiltere, elindeki sömürgeleri korumak, Osmanlı topraklarındaki petrol kaynaklarını ele geçirmek istemiş. Nereyi? Petrol kaynağı, yani enerji kaynaklarını. Rusya, Osmanlı topraklarında yaşayan Slav ve Ortodoksları kendi amaçları doğrultusunda yönlendirmek, Balkanlarda hakimiyet kurmak, boğazları ele geçirip sıcak denizlere inmek istemiş. Bakın hem Çanakkale İstanbul Boğazı'nı hem de sıcak denizler dediği Akdeniz, bizim Akdeniz topraklarımızı ele geçirmek istemiş. Şimdi Birinci Dünya Savaşı'na katılan ülkeler için verilen bilgiler değerlendirildiğinde aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir diyor. Bakın bana neyi soruyor? Ulaşılabilir. Birinci Dünya Savaşı'nın taraf ülkeleri belli olmuştur. Ben üst kısmı okuduğum zaman kimin hangi tarafta olduğunu anlayabiliyor muyum? Hayır, anlayamıyorum. Demek ki buna ulaşamam.
Osmanlı İmparatorluğu stratejik bir öneme sahiptir. Bu cümleye ulaşabilir miyim? Bence ulaşırım. Nasıl ulaşıyorum? Bakın hem Almanya'nın hem İngiltere'nin hem Rusya'nın bizim üzerimizde emelleri, amaçları varsa demek ki Osmanlı Devleti stratejik bir öneme sahiptir. Bu bir dursun. Cevabımız zaten büyük ihtimalle B şıkkı ama diğerlerine de bakalım. Savaş öncesi siyasal üstünlük Osmanlı'ya aittir. Siyasal üstünlük bize nasıl ait oluyor? Zaten bizi parçalamak istiyorlar. Mümkün değil böyle bir şey. Osmanlı Devleti siyasi yalnızlıktan kurtulmuştur. Bakın burada Osmanlı Devleti'nin savaşa katılmasıyla alakalı bir bilgi yok. Yani yalnızlıktan kurtulmuştur cümlesi yanlıştır. Ulaşılabiliri sorduğu için cevabımız B şıkkıdır. Beşinci soru. Birinci Dünya Savaşı'nın sonlarına doğru ABD Başkanı Wilson tarafından yayınlanan Wilson ilkelerinin siyasi ve ekonomik temelleri şu maddelerle belirlenmiştir. Yenilen devletlerden toprak ve savaş tazminatı alınmayacaktır. Devletler arası ekonomik engeller kaldırılacaktır. Bakın şu madde bizim işimize gelir. Çünkü bu demek ki bizim kapitülasyonları kaldıracağımız anlamına geliyor. Buradan da yenen devlet yenilenden toprak tazminat almayacaksa biz yenilen bir taraftayız. İttifak grubundayız. İttifak grubundayız. Ve yenilen devlet olduğumuz için bu madde bizim işimize gelir. Çünkü alınmayacak diyor. Şimdi buna göre Mondros Ateşkes Anlaşması'nın maddelerinden 3 tanesi verilmiş. Hangilerinin Wilson ilkeleriyle çeliştiği söylenebilir? Çeliştiği zıt olduğu. Yani biz buradakinin tam tersi bir şey bulmaya çalışacağız. Şimdi bakalım. İtilaf devletleri güvenliklerini tehdit eden bir durum ortaya çıkması halinde herhangi bir noktayı işgal etme hakkına sahip olacaktır. Bakın Wilson ne diyordu? Yenilen toprak ve tazminat almayacak. Yenilen devletlerden toprak ve tazminat alınmayacak dedi. Biz yenildik ama bakın maddeye adamlar işgal etme hakkına sahip olacakmış. Demek ki burayla bu maddeyle ne yapıyor? Çelişiyor. 1'e ulaştım. Bir olmayanı sildim. C şıkkından kurtuldum. İtilaf devletleri Osmanlı demir yollarından istifade edecek. Osmanlı ticaret gemileri İtilaf devletlerinin hizmetinde bulunacaktır. Bakın ticaret gemileri kime geçecekmiş? İtilaflara. Ticaretle ne yapılır? Ekonomi değil mi? Demek ki ekonomik engel kaldırılacaktır cümlesine ters. Ekonomik engel kaldırılsaydı böyle bir madde konulmazdı. 2'ye de ulaştım. Doğudaki 6 vilayette karışıklık çıkarsa İtilaf devletleri bu illeri işgal edebilecektir. Hani kimse yenilenlerden toprak almayacaktı? Bak ne yapmışlar? İşgal edeceklermiş. Bu maddede yine Wilson'la çelişir. O yüzden 3'ü de alıyoruz. Doğru cevabımız D şıkkıdır. 6. soruya geliyoruz. Son Osmanlı Mebusan Meclisi'nin 28 Ocak 1920'de yapılan gizli oturumunda alınan kararlardan bazıları şöyledir. Osmanlı Devleti'nin Mondros Ateşkes Anlaşması öncesi işgal edilmemiş topraklarının tamamı bir bütündür ve parçalanamaz. Toprak bütünlüğünden bahsetmiş.
Halkın oyuyla, burası önemli, anavatana katılacak 3 sancak Kars, Ardahan, Batum için gerektiğinde yeniden serbestçe halk oylaması yapılabilir, başvurulabilir. Batı Trakya'nın hukuki durumunun belirlenmesinde halk oylamasına başvurulmalıdır. Azınlık hakları komşu ülkelerdeki Müslüman halkla aynı hakların verilmesi şartıyla kabul edilecektir. Buradan eşitliğe ulaşıyorum. Siyasi, adli ve mali gelişmemize engel olan kapitülasyonlar kaldırılacaktır. Bu da ekonomik bağımsızlık demek. Şimdi buna göre son Osmanlı Mebusan Meclisi'nde alınan kararlar kavramlarından hangileriyle ilişkilendirilebilir? Şimdi bir kere siyasi bağımsızlık var. Eğer bizim topraklarımız işgal edilmeyecek, bir ayrılmaz bütündür diyorsa ben siyasi bağımsızlığım için böyle bir karar almışımdır. Zaten kapitülasyonlar kaldırılacaktır cümlesinden de ekonomik bağımsızlığı amaçladığımı söyleyebilirim. 2'ye de ulaştım. Hukuki bağımsızlıkta da bakın burada hukuki durumunun belirlenmesi diyor. Rahatlıkla da buna ulaşabilirim. Cevabımız 1, 2 ve 3'ün olduğu D şıkkıdır. 7. soru. Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra İtilaf devletleri yurdumuzu işgal etmeye başladılar. İşgaller karşısında herhangi bir harekette bulunmayan İstanbul hükümeti Anadolu'ya sadece nasihat heyetleri göndererek halkı işgaller karşısında sükunete davet ediyor. Sükunet, sakin olun diyormuş demek ki. İtilaf devletlerine silahla karşı konulmamasını istiyor. Şimdi İstanbul hükümetinin işgaller karşısındaki tutumu aşağıdaki kavramlardan hangisiyle açıklanabilir? Arkadaşlar bakın, sükunete, sakinliğe davet etmek düşman benim ülkeme ayak basmışken mümkün olmayacak bir davranış. Buradan İstanbul hükümeti eğer mücadeleci, milliyetçi ve vatansever olsaydı işgalcilerle mücadele ederdi. Ama bakın burada ne yapmış? İşgalcilere sessiz kalın, karşı koymayın demiş, yani resmen teslim olmuş. Buradan İstanbul hükümetinin tutumunun teslimiyetçi olduğunu rahatlıkla anlayabiliriz. 1789'da Fransa'da meydana gelen ihtilal dünya tarihi için çok önemli sonuçlar ortaya çıkarmıştır. Bu olay her milletin kendi geleceğine kendinin karar vermesi, özgürlük, eşitlik, adalet gibi düşünceleri beraberinde getirmiş. Devamında Birinci Dünya Savaşı'nın en önemli siyasi nedeni olmuştur. Fransız İhtilali ile beraber ulusçuluk akımının önem kazanması özellikle Osmanlı İmparatorluğu gibi çok uluslu devletlerde bağımsızlık isyanlarının çıkmasına ve bu imparatorlukların parçalanmasına neden olmuştur. Buradaki ulusçuluk dediği milliyetçilik akımı, unutmayın arkadaşlar. Bu bilgilere göre Fransız İhtilali'nin sonuçları arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Bakın, Fransız İhtilali'nin sonuçları arasında yer almaz diyor. Milliyetçilik akımı zaten sonucu. Sömürgecilik neyin sonucuydu? Sanayi İnkılabı'nın değil mi? Demek ki Fransız İhtilali'nin değildir. Azınlık isyanları yine Fransız İhtilali'nin sonucudur. İmparatorlukların dağılması da yine zaten bakın son cümlede de bunu söylüyor. İmparatorlukların dağılması da Fransız İhtilali'nin sonucudur. Ama sömürgecilik sanayi inkılabının bir sonucudur. Cevabımız B şıkkıdır.
9. soruya geliyoruz. Osmanlı Devleti'nin 1. Dünya Savaşı'nda yer aldığı cephelerle ilgili bir tablo verilmiş. Çanakkale, Kafkas, Hicaz, Yemen, Irak demiş. Şimdi bunları eşleştirmemizi istiyor. Ben sizler için hızlıca eşleştireyim, sonra da cevabımızı bulalım. Birazcık bilgi sorusu olmuş. Böyle bir sorunun ben LGS'de çıkacağını düşünmüyorum ama çözelim hemen. Çöl Kaplanı Fahrettin Paşa, Türk birlikleri bu cephede hem İngilizlerle hem İngilizlerin kışkırttığı Araplarla savaşmak zorunda kaldı. Bakın Fahrettin Paşa, Çöl Kaplanı falan diyorsa aklınıza Hicaz Yemen cephesi gelecek. Yani şurası Hicaz Yemen olacak. Halil Kut Paşa komutasındaki Türk ordusu Kutül Amare'de İngilizleri yenilgiye uğrattı. Büyük bir zafer kazandı. Halil Kut diyorsa, Kutül Amare diyorsa bizim aklımıza hemen Irak cephesi gelecek. Yani birincisi buraydı, ikincisi bura olacak. Bakalım şıklarımıza. Birincisi burada, burada. Bakın burada var, burada var. Değil mi? Devam ediyorum. Rusya ile Osmanlı Devleti arasında imzalanan Brest-Litovsk Anlaşması ile bu cephe kapanmıştır. Kars, Ardahan, Batum Osmanlı Devleti'ne geri verilmiştir. Bu da tabii ki de Kafkas cephesidir. Bir burası olacak. Şu an kalem çizmiyor ama bir burası olacak. İki burası olacak. Üçüncü cephemiz Kafkas olacak. Yani burası olacak. Demek ki Mustafa Kemal'in tüm dünyaya tanınmasını ve lider olmasını sağlayan cephemiz de Çanakkale olacak. Şimdi şıklara indim. Bakın burası, burası, burası ve burasıydı. Yani cevabımız B şıkkıdır. 10. soru. Amasya Genelgesi, Erzurum Kongresi ve Sivas Kongresi demiş. Bunların ayrı özelliklerinden bahsetmiş. Burada bakalım, milletin istiklalini yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Amasya Genelgesi'nde belirtilen ne arkadaşlar bu? Bizim milli mücadelemizin yöntemi. Ama bakın buradan üstü kapalı bir şekilde ben milli egemenliğe ulaşıyorum. Şimdi Erzurum Kongresi'ne geldim. Kuvayi Milliye yetkin. Milli iradeyi hakim kılmak esastır. Bakın ne diyor? Milli irade. Halkın yönetimi. Yine buradan halk yönetimine, milli egemenliğe ulaşıyorum. Meclisi Mebusan derhal toplanmalıdır. Meclisi Mebusan. Bakın meclis diyor. Meclis bizim oy vererek seçtiğimiz kişilerden oluşur. Bakın yine milli egemenlik, milli irade. Şimdi verilen görselde soru işareti olan yere hangisi yazılmalıdır? Tabii ki de orta kısma bizim yazacağımız milli egemenliktir. Çünkü diğerleriyle alakası olamaz. Burada hepsini okuduğumuz ve açıklamaya çalıştığımızın cümlelerin hepsi milli irade, halkın yönetime oy vererek katılmasıyla alakalı olduğu için cevabımız C şıkkıdır. 11. soruya geliyoruz. Milli mücadelenin hazırlık döneminde alınan kararlardan bazıları şunlardır. Manda ve himaye kabul edilemez. Bu tam bağımsızlıkla alakalıdır. Kuvayi Milliye'yi etkin, milli iradeyi hakim kılmak esastır. Bu milli egemenlikle alakalıdır. Milletin istiklalini yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Bu da yine milli egemenlikle alakalıdır. Tüm cemiyetler Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti altında birleştirilecektir. Bu da milli birliktir. Bakın birleştirilecek zaten birlik. Şimdi burada milli mücadele döneminde alınan kararların milli egemenlik, milli bağımsızlık, milli birlik kavramlarıyla eşleştirilmesini hangisinde doğru verilmiştir? Bakın tekrar söylüyorum. 1. Milli bağımsızlık.
2. Milli egemenlik. 3. Milli egemenlik. 4. Milli birlik. Şimdi şıklara iniyorum. Şıklarda zaten saydıklarımdan hangisi var bakalım. Şöyle bakıyorum. Milli egemenlik. Şu an biz kaçıncı sorudaydık? 11. soruda. Bakalım. Birincisi milli bağımsızlığa gelecek arkadaşlar. Bakın milli bağımsızlığa burada yok. Demek ki A şıkkından kurtuldum. Milli bağımsızlık burada 1 olacaktı. Burada yok. Bundan da kurtuldum. Burada yine 1 olması gerekiyor milli bağımsızlık cümlesinde. Bu da yok. Buradan da kurtuldum. Zaten cevap çıktı o zaman. Milli bağımsızlık bakın 1 burada var. 2 ve 3 milli egemenlik. 4 numara milli birlik. İsterseniz üst taraftan tekrar kontrol edebilirsiniz. Doğru cevabımız D şıkkıdır. 12. soruya geliyoruz. Yine bir tablo sorusu verilmiş. Fazla abartmışlar burada da yine. Misak-ı milli kararları demiş. Bazı kavramlar vermiş. Bunları eşleştireceğiz. Yine biraz önceki tabloda olduğu gibi. Ben isterseniz hemen sizin için eşleştireyim. Mondros Ateşkes Anlaşması'nın imzalandığı sırada Türk askerlerinin koruduğu sınırlar içindeki Türk vatanının bütünü hiçbir biçimde parçalanamaz. Vatanın bütünlüğü ilkesiyle alakalıdır bu cümle. Buradan biz A'nın 2 olduğunu anlıyoruz. Bakın isterseniz yazın. Hatta ben de yazayım. Karıştırıyoruz sonra buradaki kalemle. A'nın 2 olduğunu yazdım ben buraya kalemimle. Şu kalem kullanılmıyor arkadaşlar. Buraya yazamıyorum. İşaretlesem keşke iyi olacak ama neyse devam ediyorum. Milli ve ekonomik gelişmemizi engelleyen siyasi, adli ve mali kısıtlamalar, sınırlamalar kaldırılmalıdır. Bu cümleyi görürseniz aklınıza ne gelecek? Tabii ki de tam bağımsızlık gelecek. O zaman B'de de 1 olacak. B'ye de 1 yazdım. Şimdi C'ye geliyorum. C'yi okuyorum. Arapların oturduğu yerlerin geleceği o yerlerin halkının kararına göre. Halk kararına bakın. Halkın kararı nedir? Halkın oy vermesidir. Millet iradesi de buraya gelecek. Yani C'ye de 3 gelecek. D şıkkına da bakalım. Geriye zaten ne kaldı? 4 kaldı. Okuyorum. Azınlıklara komşu ülkelerdeki Müslümanlara tanınan haklar kadar hak verilecektir de buraya 4 gelecek. Şimdi şık bölümüne iniyorum. Okuyorum tek tek. A'ya 2 gelecek. Burada A'da 4 var. Bu gitti o zaman. Burayı sildim. A'ya 2 gelecek demiştik. Bu da gitti. A'ya 2 burada var. Tamam. A'ya 2 burada da var. Ya C ya D olacak. B1 olacaktı. B1 burada var. Bakın. B3 demiş. Demek ki D de gitti. Cevabımız C şıkkıdır. Tekrar okuyorum. A2, B1, C3, D4. İsterseniz yukarı kısımdan tekrardan kontrol edebilirsiniz. 13. soruya geliyoruz. TBMM'ye karşı çıkan isyanların bastırılması için yine TBMM tarafından Hıyanet-i Vataniye Kanunu çıkarıldı. Ayrıca Hıyanet-i Vataniye Kanunu'na ek olarak üyeleri milletvekillerinden oluşan İstiklal Mahkemelerinin kurulmasına karar verildi. Şimdi buraya kadar bir duralım. TBMM bu isyanları bastırmak için kanun çıkartmışsa TBMM yasama yetkisini kullanmıştır.
Aynı zamanda TBMM bu isyanları bastırabilmek için üyeleri milletvekillerinden oluşan İstiklal Mahkemesi kullanmışsa TBMM yargı yetkisini kullanıyor demektir. Bakın hem yasamayı hem yargıyı. Demek ki buradan rahatlıkla şunu anlayabilirim. TBMM güçler birliği ilkesine göre çalışıyor. Devam ediyorum. Milli mücadele döneminde İstiklal Mahkemeleri yakalanan suçluları yakaladıkları yerde yargılama yetkisine de sahip olmuştur. Şimdi bu uygulamalarla ilgili olarak hangilerine ulaşılır? Yargılama sürecini hızlandırmak. Bakın şu cümleyle yakalanan suçluları yakaladıkları yerde yargılamak hızlandırmakla alakalıdır. Demek ki 1'le ulaştım ben. Rahatlıkla buna ulaşıyorum. Devam ediyorum. Hukuk birliği gerçekleşmiştir. Hukuk birliğinin gerçekleşmesi mümkün olmayan bir durumdur. O yüzden ikinci öncülümüz yanlıştır. B ve D şıkkından kurtuldum. Yargı bağımsızlığının burasıyla bu uygulamalarla bir alakası olmadığı için 3'ü de alamıyoruz. Çünkü yargı bağımsızlığı demek mahkemelerin kimseden emir almaması demek. Böyle bir şey üst tarafta zaten bahsetmiyor. O zaman bahsettiği için sadece 1 diyoruz. Yalnız bir cevabımız. 14. soru. Mustafa Kemal Nutuk adlı eserinde Samsun'a çıkışından hemen sonra ülkenin içinde bulunduğu durumla ilgili görüşlerini ve hedeflerini şöyle belirtmiştir. Osmanlı'nın dahi bulunduğu grup genel savaşta yenilmiş. Osmanlı ordusu her yandan zedelenmiş, şartları ağır bir ateşkes imzalamıştı. Hangi ateşkes? Mondros Ateşkesi. Millet yorgun ve yoksul bir durumda. Hükümet aciz ve korkak. Ülkedeki Hristiyanlar devleti iyice çökertmek için elinden geleni yapıyorlar. Bu durum karşısında tek bir karar vardı. O da millet egemenliğine, yani milli egemenliğine dayanan kayıtsız şartsız bağımsız yeni bir Türk devleti kurmak. Bakın son cümlede Mustafa Kemal ne demiş? Yeni bir devlet kuracağız. Hiç kimseden emir almayacağız ve bu devletimiz milli egemenliğe dayanacak. Yani halk yönetimi. Şimdi bakıyorum bu bilgilere göre Mustafa Kemal ile ilgili olarak hangilerine ulaşılabilir? Bakıyorum hemen halkı azınlıklara karşı harekete geçirmeye çağırdığına. Öyle bir şey bu bilgilerden çıkıyor mu? Hayır, çıkmıyor. O zaman bir yanlış. Bir olanı siliyorum. Bakın yanlış olanı buldum. Ulaşılabiliri soruyor bana. Bire ulaşamadım. Yanlış olanı sildim. A'dan kurtuldum. B'den kurtuldum. D'den kurtuldum. Bakın bir tane öncülü sildim ve cevabım çıktı zaten. Ama eminseniz bu tarz eleyerek gidin. Hükümetin teslimiyetçi tavrından rahatsız olmuştur. Zaten bakın hükümet aciz ve korkak diye belirtiyor. Demek ki bunu eleştirmiş. Buna ulaştım. Halk iradesine inanarak tam bağımsızlığı hedeflemiştir de son cümleden rahatlıkla anlıyorum. 3'e de ulaştım. Cevabım C şıkkıdır. Geliyoruz Artvin sorularının bugün çözeceğimiz sonuncusuna. 30 soru var. Çok fazla olacağı için, videomuz çok fazla uzayacağı için iki parça halinde yapacağız. Son sorumuza geldik arkadaşlar. Sivas Kongresi'nde Kara Vasıf Bey mandayı kabulden başka çare yoktur düşüncesini savundu. Kara Vasıf Bey'den sonra söz alan Şarkışla delegesi Macit Bey ise asıl mesele şu. Biz Türkler bundan sonra yalnız başımıza yaşamayacak mıyız? Mutlaka bir devletin mandasına mı muhtacız? Eğer muhtaçsak önce bunları konuşalım demiştir. Bu konuşmalar üzerine söz alan Mustafa Kemal Manda ve himayenin reddedilmesini dile getirmiştir. Yani hiçbir devletin emri, boyunduruğu, koruması altına girmeyeceğiz demiş Mustafa Kemal. Yalnızca bu bilgiler göz önüne alındığında aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Bakın yalnızca buraya göre ulaşılabiliri bulmaya çalışacağız. Manda ve himaye Türk halkı tarafından kabul edilmiştir. Hayır, yukarıda öyle bir şey bahsetmedi. Meclisteki milletvekilleri tam fikir birliği içindedir. Tam fikir birliği zaten yok. Bir kere burası mecliste değil. Mustafa Kemal tam bağımsızlığı savunmuştur. Mustafa Kemal manda ve himayeyi reddediyorsa demek ki tam bağımsızlığı savunmuştur. Rahatlıkla buna ulaşırım. Ulusal egemenlik gerçekleştirilmeye çalışılmıştır. Ulusal egemenlik değil, ulusal bağımsızlık. O yüzden D'de olamaz. Ulaşılabilen C şıkkıdır. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Artvin sorularının ilk 15 tanesini çözdük. Artvin sorularının ikinci parçasında sizlerle beraber çözeceğiz. Bu dersimizi kaçırmamak ve derslerimizden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.